Milli Görüş'ün işaret ettiği hususlardan bir tanesini daha doğrulayan geçtiğimiz hafta Kudüs'te, Gazze'de, Mescid-i Aksa'da Siyonist İsrail Devleti'nin terör uygulaması sırasında ortaya çıktı. Siyonist İsrail'in terör uygulamasını zaten biliyoruz, onu herkes söylüyor da Avusturya'da hükümet binalarına İsrail bayrağı göndere çekildi. Fotoğraflarını gördük, Türkiye'de basına da yansıdı. Dışişleri Bakanlığı'nın, Başbakanlığı'nın üzerinde Avusturya bayrağı, yanında aynı büyüklükte yan yana İsrail bayrağı ve on dört Mayıs'ta Avusturya Başbakanı Kurz Twitter hesabından paylaşım yapıyor. Bu süreçte İsrail Devleti'nin yanındayız diye apaçık bir şekilde söylüyor. E bunu neden söyledim? Merhum Erbakan hocamız ne diyordu? Diyordu ki Avrupa Birliği diye bir şey yoktur, Siyonizm vardır diyordu. Pek çokları gülüyorlar. Ya hocam bir kere Avrupa Hristiyan bir bölge, Hristiyan halkı var. Sen de kafayı bu Siyonizme takmışsın. Birleşmiş Milletler, UNICEF, Dünya Sağlık Örgütü, NATO, Avrupa Birliği, G yirmi, Amerika, bunlar yoktur, asıl olarak Siyonizm vardır dediği zaman hafife alıyorlardı. İşte bakın görüyorsunuz. Avusturya'da ki çocuk katliamı yapılan bir sırada. Yani Hamas orada füze atar, bir çatışma olur, bir patlama olur, orada yapar da o da tabii yanlış ama apaçık bir şekilde mescitte, Mescid-i Aksa'da ibadet eden insanları öldürürken, kaç tane çocuğu öldürürken adam hiç utanmadan, sıkılmadan, çekinmeden bu bayrağı asıyor ve safını açık bir şekilde ortaya koyuyor ve tabii ki milli görüşü elli seneden beri söylediklerinde ne kadar haklı olduğunu ortaya çıkartıyor. Erbakan hocamızın güzel bir sözü vardı. Siyonizm bir timsahsa bunun üst çenesi Amerika'dır, alt çenesi Avrupa Birliği'dir, kuyruğu İsrail'dir, gövdesi de <clears throat> Müslüman ülkelerdeki <clears throat> işbirlikçilerdir diyor. Ne kadar hikmetli bir söz. Allah gani gani rahmet etsin. Yani İsrail ancak bir kuyruk. Asıl işi parçalama, ısırma, koparma işini Avrupa Birliği ile Amerika yapıyor. Çeneler Avrupa Birliği ile Amerika. İşte milli görüşü haklı çıkaran bir gelişme daha.